Merhaba, hatırladınız mı? Hayatında Akses olanlar on binlerce uçak bileti kazandı ve bedava yolculuk yapma ayrıcalığını yaşadı. Üstelik diledikleri havayoluyla, diledikleri zaman, diledikleri yere, sezon farkı yaşamadan, alan vergisi ödemeden keyifle seyahat ettiler. Şimdi Akses sahipleri 31 Aralık'a kadar yapacakları harcamalarla bir kez daha en uygun koşullarda uçak bileti kazanacaklar. Eğer hayatınızda Akses yoksa hemen 444 25 25'i arayın. Haydi, Akses'le bedava uçak bileti kazanma şansı tekrar başlıyor. Uçağı kaçırmayın.
Herhalde.
Şaşırtıcı. Bilgisayar, televizyon, radyo, sinema, oyun ilk kez bir arada. Hepsi bir bilgisayarda. Beko Multimedya PC. Beko, bir dünya markası.
Şimdi. Sağ. Şimdi sol. Tam sağ. Daha hızlı. <laughs> Dur.
İnanılır gibi değil. Station vagonmuş.
Megane'ın çekim gücü şimdi yeni Megane vagonda.
İşletme ekonomi daha 2 senesi. Ne birlikte girdik? Evet yani. Aynı sene girdik. Bileyim ben yani. Biz galiba karşıda anlatıyorum. Oturuyorum. Daha içeride ne tanıyacak bilmiyorum. Önce ben lazım çok şey lazım. Aslında biraz öyle. Yok aslında baya baya. Ben yok aslında baya. Çok esmer.
Rahat rahat konuş diye cep öğrencide seçtiğin 10 numarayla konuşmanın 5 dakikası bir kontör. Ayda 100 kontör yükleyene 100 SMS'te MyCep'ten hediye.
Şu gelene bak, kalbimi yakıyor. Onda MP var da bizde yok sanıyor. Senin de olur, yeter ki iste. MP giyeriz onun gibi.
Bizde. MP MP MP.
MP, sen yeter ki iste.
İşte işine aşık bir adam. Arayan yok, soran yok. Pür dikkat çalışıyor. Neyse, biz size mani olmayalım. Clio sembol çok, şikayet yok.
MP MP MP.
MP, sen yeter ki iste.
Bedava uçuş akımını başlattı. Sık uçan kesimden büyük ilgi topladı. Kampanya ve puanlarla taklit etmeye çalışanlar oldu. Ancak harcarken de uçarken de mil kazandırma özelliğiyle 4 yıldır benzersiz.
Shop and Miles. The original.
Ne yapıyorsun burada?
Babacığım, seçmece indirimler hazırladım, onları sergiliyorum. Bu tek numara için %50 indirim.
Güzel.
Kendinize en uygun olan seçmece indirimi hala seçmediniz mi? Mesela hep aradığınız tek numaraya aylık üyelik ödeyerek %50 indirim. Diğer görüşmelere Biz Bize Sel üzerinden devam. Ayrıntılı bilgi Turkcell Ekstralar, abone merkezleri ve Turkcell.com.tr'de.
Ne yaptın Selo? Baba oğluna vermiyor ya %50.
Evet.
<laughs>
Alo? Ha Engin abi, ne haber? Abi sorma, maçtayım. Tam Amigo'nun dibine oturmuşum tabii. Ah be abi, çok gelmek isterim ama böyle stadın havası olmuyor tabii. Nasıl? Seyircisiz mi oynanıyor?
Futbolun hayalle işi olmaz. Kendinizi avutmayın. Evinde Dijitürk'ü olan, Lig TV'si henüz olmayan futbol hastalarına ilaç gibi Lig TV. Ayda sadece 29.900.000 liraya Bosch yetkili satıcılarında.
Diji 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 Türkler, mutlu mesut aileler.
Philishave Cool Skin tıraş makinesi. Kremi içinde, döner başlıklı, hem ıslak hem sinek kaydı. Üstelik şimdi eski tıraş bıçağı, tıraş köpüğü, kısacası eski sistemini getirene Philishave Cool Skin tıraş makinesi 40 milyon indirimli.
Şimdi. Sağ. Şimdi sol. Tam sağ. Daha hızlı. Dur.
İnanılır gibi değil. Station vagonmuş.
Megane'ın çekim gücü şimdi yeni Megane vagonda.
Bazen başlangıçta her şey aynı görünür. Ama zamanın yıpratıcı etkisi gerçeği apaçık ortaya çıkarır. Kılıçoğlu kiremit ve çatı sistemleri sıcağa, soğuğa, yağmura, doluya, her koşula yıllarca dayanır. Dayanır, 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 dayanır.
Onu anlatmak için sözcükler hafif kalır. Alfa 147. Kapatekt Dalmaçyalı. Koruyucudur. Ekonomiktir. Uzun ömürlüdür. Ortalama %50 enerji tasarrufu sağlar. Karbon takviyeli dış cephe ısı yalıtım sistemi Kapatekt Dalmaçyalı. Filli boyadan. Futbolla yatanlara, futbolla kalkanlara, ateşli taraftarlara, susmayan taraftarlara, dakika bir gol bircilere, son dakikacılara, şahsi oynayanlara, paslaşanlara, sahadakilere, yedeklere, tribündekilere, evdekilere, tüm taraftarlara, herkese. Opet'ten Türkiye'ye bir ilk daha. Yeni Full Force Ultra Eurodizel. Eurodizel'den bile 7 kat düşük kükürt oranıyla çevre dostu. Düşük donma noktası ve üstün performansıyla aracınızın dostu. 2005'te Avrupa'da zorunlu olacak bu yakıt önce ve sadece Opet'te.
Ford Focus, Avrupa'da yılın otomobili seçildiğinden beri tam 65 uluslararası yarışmada birincilik kazandı. Bu da gösteriyor ki her Focus altın değerindedir. Üstelik şimdi Focus alırken sizi altın fırsatlar bekliyor.
Maçın ardından Digiturk'te. Saat 23'te Comedy Max'te eğlenceli dizi Everybody Loves Raymond. Yine saat 23'te Primex'te başrollerinde Jeff Bridges, John Goodman ve Julianne Moore'un oynadığı komedi filmi Büyük Lebowski. Saat 23.30'da Salon 3'te bir aksiyon filmi. Daha hızlı, daha öfkeli. Saat 23.35'te Showtime'da yönetmenliğini Stephen King'in yaptığı bilim kurgu filmi Öldüren Kamyonlar. Maximum Overdrive. Saat 00'da MGM'de başrolünde Jeff Bridges'ın oynadığı duygusal film Amerikalı Yüreği, American Heart. Ve saat 05'te Movie Max 2'de başrolünde Tom Cruise'un oynadığı film Görevimiz Tehlike 2'yi izleyebilirsiniz.